Şurada adam var. Uy, headshot. Abi ben ne yaptım?
Three kills remain.
Uy, 2 kill.
One enemy remaining.
Ne biçim oynuyorum be. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Yani Project M oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun ismi değişti. Project M değil artık, Hyper Front arkadaşlar. Bunu nasıl indirildiğini göstereceğim. Ve aynı zamanda arkadaşlar birkaç tane de maç atmayı düşünüyorum. Şöyle hemen gelelim abi. Bu arada şöyle karakterleri de göstereyim. Heroes'ları. Gördüğünüz gibi. Dünkü yayında arkadaşlar ben bir tane garı vardı abi. Bu garıyı aldım arkadaşlar. Evet, bunu almıştım ben yayında arkadaşlar. Twitch yayınlarımız var bu arada arkadaşlar. Bugün saat 6'da Twitch'te yayındayım. Aynı zamanda cumartesi ve pazar günleri saat 6'da yayında oluyorum. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar maça girelim. Şöyle klasik bir maç atmak istiyorum açıkçası. Hemen start dedim. Bir başlayalım arkadaşlar. Videonun sonunda da zaten nasıl indirildiğini anlatıyorum. Tabii ki de ben bu oyunun ismine Valorant Mobile diyorum abi. Benzediği için Valorant Mobile. İngilizce beni ilgilendirmez. Valorant Mobile. Mükemmel. Evet, gördüğünüz gibi abi haritamızda başlıyoruz. Bu silah iyi şu anlık. Almaya gerek yok bir şey. Kontrolleri birazcık zor yani arkadaşlar. Şu joystick falan biraz zor ama artık geliştirirlerse kendilerini güzel olur. Şu anda yüksek grafikte oynuyorum. Ekstremde oyun FPS'i düşüyor ve acayip kaliteli oluyor. Yani bilgisayardaki gibi çok kaliteli oluyor. Zaten şu anda kaliteli abi. Bakın joystick falan biraz zor yani ateş etmek falan. Evet, başladı abi.
Kills remaining.
Hadi bakalım. Hocam mucize arıyoruz.
Three kills remaining.
Orada adam var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
I burn into ashes. Two kills remaining.
Oo, sağlam bunlar, sağlam.
One enemy remaining. Let me show you a magic trick. Round win.
Hadi be abicim, ben alsaydım bunu çok güzel olurdu. Güzel, round 2'deyiz arkadaşlar, kazandık.
Get ready.
Gerçekten çok güzel oyun. Bu arada yanlış silah aldım. Hemen değiştirelim, şunu alalım.
Çünkü diğerini sevmiyorum ben fazla, tek tek atıyor böyle. Bize taramalı lazım abi ya, anladınız. Dediğim gibi yayınlarda Valorant oynuyoruz. Aynı zamanda Truck Simulator Ultimate, aynı zamanda Minecraft, aynı zamanda Brawl Stars, bütün oyunlarımı oynuyorum yani arkadaşlar.
Will overshadow everyone.
Haberiniz olsun, PUBG News diye de oynuyoruz.
Round start.
Telefonda ne varsa onu oynuyoruz valla.
Your road ends. The enemy is in my sight.
Siz de yayınlarıma gelirsiniz.
My eyes will never 4 kills remaining.
Uy abi, bir kişiyi aldım ya. Hadi be, alırsın.
3 remaining. One ally left.
Adamsın. Oyun çok sarıyor bu arada arkadaşlar. Gerçekten yayınlarda falan acayip sarıyor. Play Store'da bekliyoruz. Net 100 milyardan indirmesi fazla olur. Hatta arkadaşlar PUBG bile geçebilir bu oyun. Gerçekten çok güzel yani.
Star core recovered.
Güzel victory abi, kazandık.
Operation succeeded.
Şu adam bende de var şu.
4 kills remaining. Whirlwind cage.
Burada adam var. Oha abi, bunlar nasıl oynuyor bu kadar ya? Vallahi arkadaşlar ben çok iyi oynayamıyorum. Kendimi geliştirmem gerekiyor bu oyunda. Kusura bakmayın yani.
Quadra kill.
Baksana adam pro abi. Güzel abi, kazandık victory.
Star core recovered.
Vallahi adamlar şu an taşıyor. Bu arada oyuna ilk giriş yaptığınız arkadaşlar size isim koymanızı istiyor. Kendi ismimi ben koymaya çalıştım. Ama kabul etmedi. Nedenini bilmiyorum ama kabul etmedi. Böyle birçok isim dedim. Kendi ismini falan denedim. Böyle kanalımın ismini falan denedim. Hiç olmadı. Sonradan işte ismimi Kuntrex mi öyle bir şey yaptım. Oyunun kendi verdiği ismi yaptım. O şekilde kabul etti yani. Belki sonradan düzeltiliyorsa düzeltirim.
Sakura petals.
Bir saniye şöyle yapacağım.
4 kills remaining.
Uy vurdum vurdum, bayağı hasar. Bayağı hasar.
3 kills remaining.
Hayır abi, ekran döndüremedim. Yalnız bir kişiyi aldık abi. Hadi bizim takım.
1.
Öldürün abi, adam AFK. Tabi Twitch yayınları da enerjik bir şekilde. Arkada Müslüm Gürses. <laughs> Vallahi çok güzel oluyor, Twitch'lere gelebilirsiniz. 11 takipçi olduk arkadaşlar. Takip edenlere buradan teşekkürler.
Hope we get along.
Gittikçe büyüyeceğiz diye düşünüyorum. Size takip ederek bana destek verebilirsiniz.
Round start. Run into ashes.
Hadi bakayım.
Love
Al abicim şunu.
Freeze everything. 4 kills remaining.
Şurada yalnız biri var. Oy abi ben niye alamadım onu? Aga be, yine yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Güzel oyun yine. Sarıyor abi.
The enemy
Attım. Hop.
Open your eyes.
Nerede adam? Adamı göster bana. Hayır abi, adamı göster ya. Adam nereye çıkmış? Abi her tarafta adam var. Vallahi bak oraya sıkıyordum ben. O adamı alacaktım. Üstten sıktı adam. Uy adam yargı modu on. Joker op ne yaptı? Joker OP valla. Çok iyi oynuyor ha. Adam baksana alışmış abi. Oo maçı taşıyor abi, sıkıntı yok. <laughs> Biz ölsek de yani taşıyor adam.
Switch sides next round.
Ama yine de bizim de oynamamız gerekiyor yani, adam küfür etmesin <laughs> şimdi. Tamam şunu bir alalım. Hadi bakalım.
Run into ashes.
Şurada adam var.
4
Uy, headshot. Abi ben ne yaptım?
3 kills remaining.
Uy 2 kill.
One enemy remaining.
Ne biçim oynuyorum be. Arkadaşlar.
Starcore deployed.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok yani.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız. Kes lan!
Round.
Uy abi kazandık be. İlk defa kazandım bu arada. <laughs> Tebrikler.
Indulge yourself in this illusion. 4 kills remaining.
Aç lan kapıyı.
Run into ashes.
Hayır hayır, mermi mermi mermi.
One enemy remaining.
Güzel. Abi mermi de olmadı. Bir saattir mermiyi bekliyorum. Burada adam vardı.
Round win.
Aa kazandık lan vallahi güzel. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl indirilir ona geçelim. Arkadaşlar açıklamaya iki tane link vereceğim. Bir tanesi 1 GB'lık bir dosya. Onu indiriyorsunuz. O oyunun kendisi zaten. Ondan sonra da bir tane daha dosya var. O da uygulama ama 4 MB'lık bir şey. O uygulamayı yüklüyorsunuz, açıyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı kuruyorsunuz arkadaşlar. Uygulamanın içine giriyorsunuz ve uygulamanın içinden dosyalardan indirdiğiniz download kısmına geliyorsunuz. Download'dan buluyorsunuz abi oyunu. 1 GB dosyayı buluyorsunuz ve yükle diyorsunuz.
One ally left.
Oradan yüklüyorsunuz. Yani uygulamanın içinden yükleyeceksiniz o 4 MB'lık uygulamanın içinden. Yoksa diğer türlü olmuyor. Dediğim gibi o şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Oyun geliyor. Bu kadar yani. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İndiremezseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bakayım.